Erzurum'da 500 yıldır süregelen 1001 hatim geleneğinin birlik ve beraberliğimize etkisiyle ilgili söz isteyen Erzurum Milletvekili İbrahim Aydemir'e aittir. Buyurun Sayın Aydemir.
Değerli başkanım, çok teşekkür ediyorum. Ve saygıdeğer milletvekillerimizi muhabbetle selamlıyorum, saygı sunuyorum. Efendim, başkanımızın da ifade ettiği gibi Erzurum'da bir gelenek var. 500 yıldır devam eden bir gelenek. Fırsat buldukça altını çiziyoruz ki her şehrimizi tarif eden hususiyetler var. Efendim, şehirlerin rengi var, ahengi var, ritmi var. Erzurum'u da tarif eden efendim kimlikler var. Su kentidir, kar kentidir, evliyalar şehridir, enbiyalar şehridir ve özellikle milli ve manevi değerlerin bayraklaştığı bir kenttir. İşte bu kimliğe efendim bir kılıf giydiren, bu kimliği taçlandıran bir gelenektir. Bu 1001 hatimler geleneği. Değerli başkanımız da bilir, Erzurum'da İlahiyat Fakültesini okudu. Dolayısıyla Erzurum ayağa düşen, Erzurum'dan yolu geçen herkes bu hususiyetimizi bilir. Niye 1001 hatimler arkadaşlar? Ve kim ihdas etmiş, ne zaman olmuş? Efendim, Yavuz Sultan Selim zamanında, Kanuni zamanında yaşamış bir hususi dadaş, Pir Ali Baba. Onun ihya ettiği ve zemine yaydığı bir gelenektir ki hakikaten yürekleri ferahlatan, her dadaş için hususi kıvam eden bir gelenek, kıvam ifade eden bir gelenektir. Şimdi bakın, şu anda 17 Aralık'la 15 Ocak arasında hemen her camide, her mescitte yetmez arkadaşlar. Hane hane, ev ev hatimler okunuyor. Sebebi şudur arkadaşlar: musibetler kalksın, orta yerde böyle lezzetli bir iklim olsun, insanlar huzur üzere yaşasınlar diyedir bu gelenek. Ve hakikaten de öyle de bir hal olmuştur. Çünkü yaşandığı dönemlerde Erzurum'da depremler çok yoğun yaşanırmış, musibetler çok fazlaymış. Bu gelenekten sonra bunlar berhava olmuş. Sadece Erzurum'la mı ilintili? Hayır arkadaşlar. Bütün Türkiye satıyla ilintili. Yeter mi? Hayır. Türk dünyasıyla yetmez arkadaşlar. Bütün ümmet coğrafyası yine yetmez. Bütün insanlığa fayda sağlayan bir gelenektir. Dolayısıyla buraya kimin katkısı varsa, bu hatimleri kim okuyorsa, bugüne kadar kim okumuşsa hepsinin ceddine rahmet diyoruz. Ve hepsi inşallah cennetle mükafatlandırılsın diye hususen kayıt düşüyoruz. Pir Ali Baba bir Alperen kıvamında dadaştır arkadaşlar. Çok altını çizerek söylüyorum.
Alp'tir, erendir. Türk tarihinde bu iki kavramın özel yeri vardır. İşte onun bayraklaşmış bir remzidir. Erzurum'da Dutçu diye bildiğimiz köyde şu anda metfun durumdadır. Erzurum'a ayağa düşenlerin mutlaka ziyaret etmelerini ve ruhlarına bir özel efendim aktarımda bulunmalarını hususen burada kayda geçiyorum. Arkadaşlar, 1001 hatimler nasıl başlar? Dua ile başlar. Bir yakarıştır diyoruz ve hatimler bittikten sonra son hatim arkadaşlar hususen at sırtında yapılırmış. Atın sırtında hafızlar Kur'an okurlar, son nihayeti öyle verirlermiş. Sebebi şu: Hakka varış da çok esaslı bir duruş göstermektir. Ve devletimizin ebed müddet olması için, ilahi kelimetullah davamızın ila nihayet devam etmesi için bir remzdir. Bunu da dadaşça bir üslupla, tarzla böyle hayata geçirmişizdir biz. Özellikle arkadaşlar sizden bir ricam var, bir istirhamım var değerli milletvekillerimizden. Tabii ki milletimizden de böyle bir istirhamım var. Erzurum malumunuz kış turizmini ifade ediyor son yıllarda. Çok daha özel bir kıvam aldı kış turizminde. Çok sayıda insanımız Erzurum'a geliyor, ben biliyorum milletvekillerimizden de öyle. Yakın zamanda bir sömestr tatili olacak anladığım kadarıyla. O dönem sizi davet ediyorum Erzurum'a. Ve geldiğinizde Dutçu köyüne birlikte gidelim istiyorum. Ve orada Pirali Baba'yı beraber ziyaret edelim ki şu 1001 hatimlerden bugüne kadar kıraat olunan, efendim okunan, anlatılan bütün 1001 hatimlerin feyzinden, bereketinden hepimiz nasiptar olalım. Bu konuda Alvarlı Muhammed Lütfü Efe'nin çok özel bir kaydı var arkadaşlar. Bitirmeden onu özellikle not düşmek istiyorum. O diyor ki 1001 hatimlerle ilgili, 1001 hatim nuru arşı doldurmuş. Bela musibeti yerden kaldırmış. Düşmanları kahreylemiş, öldürmüş. Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Biz sadece Erzurum'u Mevla'ya emanet etmiyoruz arkadaşlar.
Buyurunuz efendim.
Coğrafyamızı, efendim bütün Türk dünyasını, İslam alemini Mevla'ya emanet ediyoruz. Ve bütün insanlığa da şöyle bir seslenişte bulunuyoruz. Allah aşkınıza hakkın, adaletin tesisi için bir duruş sergileyin. Efendim, güçlünün güçsüzü yendiği, yok ettiği bir düzeni hep beraber berhava edelim. Ve arkadaşlar 1001 hatimlerle ilgili şu gün halen daha vazife yapan arkadaşlarımız var. Bir isim çok önemlidir. Erzurum'da Diyanet İşleri'nde Din Görevlileri Başkanımız Emrullah Kaçar kardeşim var. Onun şahsında bütün efendim imamlara, bu işe emek veren herkese buradan teşekkür ediyorum. Ve ayrıca Diyanet İşleri Başkanlığımıza, müftülüklerimize de yüreğimizi açıyoruz ve onlara da minnettarlığımızı ifade ediyoruz. Hepinize saygı sunuyorum. Var olun, sağ olun.